Evet, bireysel umreye gelenlerin en çok kafasına takılan soru: Cidde'ye indiğimizde ulaşımı nasıl sağlayacağız? Evet, gördüğümüz gibi uçaktan inenler hemen buraya, akvaryuma geliyorlar. Akvaryumu baz alacak olursak akvaryumun solunda hızlı tren seçeneği birinci seçenek, tavsiye etmiyoruz. Çünkü saati tutturmak çok zor. 2-3 saat burada beklemek gerekiyor. Evet, çok konforlu ama tavsiye etmiyoruz. İki seçenek kalıyor geriye. Birincisi otobüs, ikincisi taksi seçeneği. Otobüse nereden binilir? Akvaryumu yine baz alırsak hemen sağından bir yürüyen merdiven iniyor. Bu yürüyen merdivende 2-3 tane firma var. Aşağı indiğimiz zaman 35 riyale Carva garajına götürüyorlar. Yani Anjum Otel'in arkasına kalıyor. Eğer oteliniz Anjum Otel'in arka tarafında, Zemzem Tower tarafındaysa buraya indiğiniz zaman bu firmalardan 35 riyale bir kişi, iki kişi gidebilirsiniz. Ama oteliniz Aziziye bölgesindeyse, Mina bölgesindeyse yine otobüs mantıklı olmuyor. O zaman tek seçenek kalıyor, taksi. Şu gördüğünüz hepsi taksici ve sizi zaten çeviriyorlar. Yüksek fiyat söylüyorlar. 300 riyal, 350 riyal diyorlar ama siz fiyatı bildiğiniz zaman daha uyguna gidebiliyorsunuz. Mesela biz 130 riyale gittik, 125 riyale gittik. Bugün de şimdi 140 riyale pazarlık yaptık. Aslında şu gördüğümüz asansörden 3. kata çıkarsak, E2'ye çıktığımızda, havaalanı dışına çıktığımızda çok daha uygun fiyata gidebilirsiniz. Fakat 140 riyal ideal olduğu için biz yukarıya çıkmaya üşendik. Şimdi 2025 model sıfır araca binip Mekke'ye, otelimizin önüne kadar gideceğiz inşallah. Hadi.